Ben Emirhan Ildırar. on sekiz yaşındayım. İzmir'de doğdum. Babam emekli. Vali Nevzat Ayaz Anadolu Lisesi'nde okuyorum. on iki A sınıfındayım. Yollarda sıkıntılarım oldu. Bastonla yürüyemedik, karşıdan karşıya geçemedik. Bana zor zamanlarımda yardım ediyorlar, yanıma geliyorlar. Diyorlar ki yardım ister misin? Ben de evet isterim diyorum. Geliyorlar, ben de geziyorlar, ben de onlarla muhabbet ediyorum. İnsanlara bir şeyler öğretebilmek, talebeleri yetiştirebilmek. Ondan dolayı öğretmen olmak istiyorum. Daha sonra bir arkadaşımız geldi, Alihan. Onunla aralarında tartışmaz, tartıştılar. Yani anlaşmazlıklar çıktı. İşte bu çamur muhabbetinden dolayı. Ondan dolayı Mete ile Alihan'ın arası kötü olduğundan dolayı Mete pek benim yanıma gelemedi Alihan olduğu zaman. Destekliyorlar, diyorlar ki çok çalışkansın diyorlar, başarılısın diyorlar, sen yaparsın diyorlar. Sen becerikli bir çocuksun diyorlar. Ben genellikle kendim çalışırım. Onlar önde otururlar genelde. Ama ben bazen mesela bir ödev verdikleri zaman söylerim, onlar da hemen yaptırırlar. Mesela çamaşır makinesinin yeri aynı, bulaşık makinesinin de yeri aynı. Dolapların yeri aynı. Mesela bankoya koydum, yok dolaba koydum, yok işte masaya koydum, sehpanın üzerine koydum, öyle derler. Sinirlendiğim zaman genellikle sabrederim. Ama televizyondaki bir şeye sinirlendiğim zaman da bazen açıkçası ister istemez dışarı çıkarıyorum o siniri biraz. Mesela filmlerdeki insanların asabi olması, iyi insana kötü bir insanın asabi davranması, sert davranması, bu beni sinir eder. İlkbaharın rengi olduğu için daha çok severim yeşili. Bahar mevsimini ben çok severim. İlkbahar mevsimi. Film genellikle seslidir. Televizyonda karakterler oynarlar. Oradan ben anlarım ki yani filmin nasıl olduğunu anlarım. Öğretmenlerin şeklini bazen kurarım ama genellikle kurmam. Yani tam olarak mesela saçlardan anlarım. Saçlar kıvırcık olursa kıvırcıktır. Oradan anlarım. Veyahut da düzse düz anlarım. Mete benim hayalimde çok güzel, böyle çok zeki. Kötü insanı zorbalık yapması, senin istemediğin hareketleri yapması, ben yapma dediğim zaman hala o işi devam ettirmesi ve beni sinirlendirmesi. Doktorlar göz sinirlerimi kurutmuşlar fazla oksijenden dolayı. Sonra ben küvezde kaldım. Evet, bir takım zorluklar oldu. Biraz geç kavradık. Biraz geç öğrendik. Sonra işte gündelik yaşamda Yollarda sıkıntılarım oldu. Benim bir ses kayıt cihazım var. Oradan dersleri kaydediyorum. Akşam eve geldiğimde de o dersleri tekrar ediyorum. Ondan sonra da ders dinliyorum. Yazılı sınavlarda öğretmenler bana soruları okuyor, ben de söylüyorum. Öğretmenler de işaretliyorlar. Okul yaşantımda yaşadığım sıkıntılar, mesela bahçede belirli kısımların çamur olması, yağmur yağdığında oralara yanlışlıkla basıyor olmam ve ayakkabılarımın kirlenmesi. İnsanlar iyiler, güzeller, bana zor zamanlarımda yardım ediyorlar, yanıma geliyorlar. Diyorlar ki yardım ister misin? Ben de evet isterim diyorum. Geliyorlar, ben de geziyorlar, ben de onlarla muhabbet ediyorum. Yaz tatillerinde denize girerim, yazlığa giderim. Orada dinlenirim. Ailemle zaman geçirmek, hem de denize girmek, hem de oranın havası, bitkisi, temizliği. Öğretmenlerini iyi dinlesinler ve başarılı olsunlar. Evet, çalışmaktan geçer, azim ve gayretten geçer. Mete'yi özlüyorum yani içiyle dışı bir olması, ben ne dersem onu yapması, sonra genellikle bana zor zamanlarımda yardım etmesi, bana ders çalıştırması. Beni kapıda bekler genellikle. Babam beni bırakır, Mete de alır beni sınıfa götürür. Ben de o sırada muhabbet eder. Mesela o okulda, o bahçede o çamur olan o çukurumsu kısmı kapatılmasını isterim. Bir de yürürken sarı çizgiler olsun. Uzağa gittiğin zaman. İnşallah Mete bir an evvel toparlarsın arkadaşım. Sen benim en iyi dostumsun. Seni çok seviyorum. İnşallah iyileş ve bizimle beraber ol. Gel yine beraber gezinelim. Beraber arkadaş olalım. Beraber yiyip içelim. Şimdi hayal ülkesinden gerçeklere geçelim. Simtem, gonca fem, bir bedel ol güzel. Ateşin ruhleri yaktı bu gönlümü. Ateşin ruhleri yaktı bu gönlümü.